Cennetin anahtarı, müminin miracı, dinin direği, Efendimizin son vasiyeti, gözümün nuru dediği namaz. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de müminleri tarif ederken اَلَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Onlar gaybe inanırlar ve namazı dosdoğru kılarlar. Müminin vasıflarından bir tanesi. Allah Resulü Aleyhisselam'a sordular, ümmetin çok olacak, sen onları nasıl tanıyacaksın? Buna Efendimiz Aleyhisselam ne buyurdu? Ben onları abdest uzuvlarından tanıyacağım. Bir hadis-i şerifte de cennetin anahtarı namaz, namazın anahtarı ise abdesttir buyuruyor. Yani adam olmanın şartıdır namaz. Allah yolunda değerli, şerefli, haysiyetli, kıymetli olmak için namaza ehemmiyet vermek lazım. İnsanoğlu doğarken vav gibi doğar ama yaşarken makam, mevki, servetine güvenerek elif gibi olmaya çalışır. Onun elif olma yeri iki yerdir sadece. Birisi ölüm anıdır, ölüm anında elif gibi olur. İkincisi de namazda kıyam anında ancak elif olabilir. İşte namaz anında eğer adam kıyamda elif olabiliyorsa günde beş vakit Allah'ın huzurunda, o zaman Allah katında yanında kıymetli birisi olur. Hani Allah Resulü Aleyhisselam namazın ehemmiyetini bize anlatırken namazın dindeki yeri başın vücuttaki yeri gibidir buyuruyor. Ebu Derda radıyallahu anh buyuruyor, diyor ki Allah Resulü Aleyhisselam bana buyurdu, dedi ki parça parça kesilsen de yakılsan da Allah'a ortak koşma ve farz olan namazı bilerek terk etme. Kim bilerek farz olan namazı terk ederse Allah'ın koruması altından çıkmış olur. Miraç'ta buyuruyor, diyor ki bir topluluğa rastladım. Ebu Hureyre radıyallahu anh bu hadisi bize nakledecek. Miraç'ta başları taşla ezilen bir topluluğa rastladım. Başları taşla ezilir, sonra başları eski haline getirilir ve işkence böylece sürüyordu. Cebrail aleyhisselama sordum buyuruyor Efendimiz aleyhisselam. Bunlar kimlerdir dediğinde Cebrail aleyhisselam buyurdu, dedi ki bunlar farz olan namaza karşı ağır davranan kimselerdir buyurdu. Şimdi namaz kılmam ama yerine başka hayır yaparım, başka sevaplar işlerim veya kalbim yeterli olmaz mı? Beş vakit namaz kılmak şart mı diyen adamın misali trafikte seyir halinde giderken kendisini çeviren trafik polisinin kendisinden ehliyet istediğinde sağlık karnesini göstermesi gibidir. Yani eğer ortada bir ehliyet yoksa demek ki cezai işlemde uygulanacak. Allah Celle Celaluhu mahşer ehlini bize anlatırken cennet ehli ile cehennem ehlinin arasındaki konuşmayı bize Kur'an-ı Kerim'de bildiriyor. Sizi cehenneme sürükleyen şey neydi sorusunu soran cennet ehline cehennem ehli şöyle cevap verecek. Biz namaz kılanlardan değildik. Demek ki namaz e, bu kadar ehemmiyetli. Allah Resulü Aleyhisselam bizi korkutacak Başka bir hadisten e, bahsediyor. İşte kim diyor namazını sürekli olarak kılar ve onu korursa kıyamet günü o namaz diyor onun için bir nur, kurtuluş vesilesi ve kılavuz olur. Kim de diyor namaza gerekli özeni göstermese ne bir nur, ne bir kurtarıcı, ne de bir kılavuz bulacak diyor yarın mahşerde. O kişi kimlerle diyor beraber olacak? O kişi diyor Firavun'la, Karun'la, Haman'la ve Übey bin Halef'le diyor beraber olacak. Namazda ayakları şişen bir peygamberin aslında uykuda gözleri şişen ümmeti olmamak lazım. E, sahabe efendilerimize bakıyoruz. Onlar da aynı şekilde Allah Resulü Aleyhisselam gibi namaza önem gösterdiler. Hazreti Ömer radıyallahu anh bir mecusi tarafından namazda arkadan bıçaklanınca yere düştüğünde bayıldı. Güneş doğmak üzeredir denildiğinde baygın olduğu halde uyanacak ve ayağa kalkacak. Buyuracak ki namazı terk edenin İslam'da nasibi yoktur diyecek ve abdest alacak. Sırtında kanlar aka aka sabah namazını kıldıktan sonra vefat edecek. Şeytan Allah'ın bir tek emrini yerine getirmediği için huzurdan kovuldu. Müslüman da eğer günde beş vakit Allah secde et bana diyorsa, farz olan namazı yerine getirmiyorsa o hayatının muhasebesini yapması lazım. Uykunun ve rahatın en tatlı yerini bölüp Allah'ın aldığı yoklamada ben de buradayım demektir namaz. Efendimiz Aleyhisselam'a amellerin en faziletlisi sorulduğunda ne buyuracak? Vaktinde kılınan namazdır diyecek. Allah Celle Celaluhu başka bir ayet-i kerimede de buyuruyor ki ve akimus salate ve atuz zekate ve eti'ur rasule leallekum turhamun. Namazı kılın, zekatı verin, peygambere itaat edin ki merhamet göresiniz. Efendimiz Aleyhisselam Es-salatu imadu'd-din, namaz dinin direğidir. Kim onu terk ederse dinini yıkmış olur. Başka bir hadis-i şerifte namazı kasten terk eden Muhammed Aleyhisselam'ın himayesinden sıyrılıp çıkmıştır buyuruyor. Demek ki namazı kılmayan insan Rabbinin huzuruna yaptığı daveti haliyle, tavrıyla ve hareketiyle reddeden insan demektir.